Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Çankaya Emek Yıldıztepe bloklarındayız. Görmüş olduğunuz gibi sitemizin girişinde küçük bir havuzumuz var. on kattan oluşmakta sitemiz. Biz bugün sitemizin birinci katında on iki nolu dairenin satışı için buradayız ve gayrimenkulümüzü size tanıtacağız. Buyurun. Buyurun. Evet. Girişten itibaren bir koridor bizi karşılamakta. Koridorun sol tarafında küçük bir W C'miz var. Genel tuvalet olarak kullanılan. Sonra devam ediyoruz ve büyük bir salona geliyoruz. Salonumuz L salon. Ee, ferah, geniş, güzel bir salonumuz var. Salonumuza e, balkondan geçiş yapabiliyoruz. Dairemiz sitenin arka tarafına, park ve oyun alanına bakmakta.
Açılmıyor.
<laughs> Yok, biraz zor açılıyordu bu.
Açılmayan kapı yapmışlar. O zaman onu balkondan, yatak odasını balkondan gezelim.
Heh, tamam. Tamam, orayı kesersiniz siz. <laughs> Kamera arkası falan değil, backstage. Tamam. Evet. Devam ediyoruz. Ee, mutfağımıza gidelim. Evet, çok güzel, çok keyifli bir mutfağımız var. Böyle geliyoruz. Evet. Mülk sahibi buraya ciddi bir bakım yaptırdılar. Normalde Yıldıztepe blokları yaklaşık kırk yıllık bir site. Emeğin en eski sitelerinden bir tanesi. Ee, çok kaliteli ve prestijli bir sitedir. Ee, en kıymetli sitelerinden bir tanesidir. Evet, e, ankastre olarak Siemens e, mikrodalga bir fırınımız var. Arkada çok güzel bir e, raylı sistemli çekmeceli dolaplarımız var. Mutfağı çok e, rentable kullanmışlar. Çok keyifli bir mutfak. Evet, mutfak dolaplarımız beyaz, lake. Evet, Siemens bulaşık makinemiz, yine Siemens e, davlumbaz, ocak ve fırınımız var. Evet, şöyle baktığımız zaman ve şöyle çektiğimiz zaman çekmeceleri falan çok keyifli, çok kaliteli, güzel. Evet, mutfağımızdan hemen yan tarafa geçtiğimiz zaman ister kiler, ister çamaşır odası olarak kullanabileceğimiz yaklaşık bir on beş metrekarelik bir alanımız var. Ee, şu anki kiracımız burayı çamaşır odası olarak kullanmış. Gayet keyifli. İstenirse de giyinme odası olarak da kullanılabilir. Gayet kullanışlı, keyifli, güzel bir yer. Evet, buradan hemen karşıya geçtiğimiz zaman E, tabii bu kiracımızın çocukları falan olmadığı için çocuk odası olarak kullanılmamış ama kalabalık bir ailenin de çok rahat bir şekilde yaşayabileceği metrekarede e, yüz elli metrekare brüt, yüz otuz beş net metrekaremiz var dairemizin. Burayı da e, ister çalışma odası, ister çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Evet, geniş ailelerin çok rahatlıkla yaşayabileceği bir yer. Karşıda e, sitemizin evlatları, çocukları <laughs> oyun oynuyorlar. Güvenli bir şekilde oyun oynuyorlar. Artık güvenlik çok önemli çocuklarımız için. Evet, hemen geldik banyomuza. Çok keyifli, güzel, yine bakımlı bir banyomuz var. Pırıl pırıl her şey. Ee, çok ince zevkli gerçekten mülk sahipleri. Evet, yine buradan bir odaya geçtiğimiz zaman burayı yatak odası olarak düşünebiliriz. Ah, sitenin kendi içinde yapmış olduğu bir e, gömme dolapları var. Bunlar standart. E, müteahhitin yapmış olduğu dolaplar. Evet, buradan böyle geliyoruz ve boydan boya geniş bir balkonumuz var. Tabii arkada bakıyor olması, arkaya bakıyor olması da çok güzel. Bence sakin, e, yolun gürültüsünü almıyor. Yürüme parkurlarımız var. Birazdan sitenin kendi sosyal donatısı içinde de çekim yapacağız. Evet, devam edelim. Evet, geldik. Evet, yine bir odamız daha var. Burası da yine, evet, üçüncü odamız.
Üçüncü odamız burası.
Burayı da şu anki e, kiracımız giyinme odası olarak kullanmış. Yine alacak kişi kendi ailesine göre, yaşayacak fertlere göre düzenleyebilir. Yine burada da bir e, dolabımız var, gömme dolabımız. E, pimapenlerimiz yeni yapılmış. Evet. E, evet, sinekliklerimiz var.
Sinekliklerimiz var.
E, arka tarafa bakıyor. Yani bu ana caddeye e, bakıyor. Metroya, efendim?
Sitenin girişi. Sitenin girişi.
Heh, sitenin girişine aynen. Metroya çok yakın burası. AŞTİ servislerine çok yakın, hastanelere, bankalara, lokasyon olarak e, çok güzel ve keyifli bir lokasyonda ve e, kiracı anlamında da çok fazla talep edilen bir lokasyonda. E, şu an kiramız dört bin iki yüz. E, Temmuz ayında artışımız olacak. Onu artık e, dengeleyeceğiz artışımızı. Ama bölgeye baktığımız zaman gayet iyi bir kiramız var.
Alıcısına şimdiden
Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Teşekkürler. Bekliyoruz alıcıları.